Hayırlı uğurlu olsun. Ha?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bayağı sıkı bir albüm hazırladığın belli.
Evet, teşekkür ederim.
Peki arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz ama galiba yer değiştireceğiz.
Ellerinize sağlık.
Ee, birazdan da sizlerle de birazcık sohbet ederiz. Erdem, albümün yeni ee, ve daha böyle üzeri tütüyor resmen. Hani sıcak sıcak.
Evet, biraz öyle.
Ee, Kirli, adı Kirli.
Hı hı.
Şimdi enteresan bir isim albüm için hani. Niye Kirli?
E, kirli aslında e, bir kirli olan, kirli olan biziz.
Nedir kirli olan Erdem?
Kirli olan hepimiziz. E, kirli aslında böyle karanlık, kasvetli bir rock title'ı değil. Yani aslında kirli benim e, kendimce adını kirli verdiğim bir döneme ait bir isim.
Ha. Hmm.
E, şarkıyı yazdığım bütün şarkıları aslında iki şarkı dışında bütün şarkı belli bir dönemde ortaya çıktı. iki bin altı iki bin yedi senelerinde yazdım şarkıları. O zamanlarda işte birazcık büyüyeyim, hayata bakış açım değişiyor zamanla, ayakta durma çabası, İstanbul'da zorlanmalar falan filan.
Hmm.
O kendimle barışma e, evresine verdiğim isim aslında.
Kirli bir dönemdi diyorsun yani.
Kirli bir dönemde.
Benim kirli bir dönemim oldu.
Kendi kirliliğim.
İşte aha da bu da onun <laughs> müziğe dönüşmüş halidir diyorsun yani.
Bu da ona kanıtı. Evet.
Peki çok hoş.
Biraz öyle.
Ee, ama sen yani albümün yeni ama sen tabii ki böyle hani bir albüm yaptım ve benim işte e, iki senelik bir, üç senelik bir durumum var gibi bir müzisyen değilsin.
Evet.
Ee, çok eski yıllardan beri. Böyle altmışlardan beri falan müzikle ilgileniyorsun.
altmışlardan
Ne kadar müzikle ilgileniyorsun? Neler yaptın daha önce? Hani bir de bu, bu ilk televizyon programın mı?
yani sayılır, sayılır diyelim.
Sayılır mı? Ha, peki. Dolayısıyla seni bol bol tanıtalım, anlatalım birazcık. Biraz kendinden bahset. Daha önce neler yaptın? Hani ben biliyorum da.
Ee, on yıldır müzik yapıyorum. Ee, yani aslında e, klasiktir o, hani doğduğundan beri müzik yapıyorsundur da hani bir süre sonra e, aslında onun <laughs> müzik olduğunda karar verirsin yani yolunun.
Hmm, hmm.
E, iki bin üç e, senesine kadar Ankara'daydım. E, Artı dört isimli bir grubum vardı. iki bin üç senesinde İstanbul'a taşındım ve e, Sunay Özgür, Ender Akay ve Tanju Eren'in sahibi olduğu Kedi Müzik'te e, bir takım işler yapmaya başladım zamanla. Gele gide onların da bana pasladığı bir şeyler.
Hmm. Grup ne oldu bu arada?
Grup e, ayakta kalamadı daha fazla.
Hmm.
İşte büyütmek lazımdı grubu, yer değiştirmek lazımdı.
Ya bu grupların aslında genel bir şeyi değil mi yani?
E, çok zor.
Sıkıntısı hani.
Çok zor.
Yani bir tek Türkiye için değil, bütün dünya için geçerli.
Tabii ki.
Grup olmak çok zor yani.
Çok zor. Dört kişiysen o dört kişilik bir evlilik, beş kişiysen beş kişilik bir evlilik ve kolay bir şey değil yani.
Hmm.
Herkesin aynı şeyi hissedip aynı yoğunlukla, aynı enerjiyle hayatta var olması kolay bir şey değil.
Şu oluyor mu mesela yani hani bu grup dağıldıktan sonra falan ulan bakıyorsun mesela diğer gruplara, yani biz bir şunlar kadar olamadık kardeşim, niye yapamadık durumu mesela bir iç yangısı e, yaşadın mı o grup dağıldıktan sonra da?
Yaşadım tabii ki. E, grupla olmasını isterdim. Çünkü o grup e, hissi güzel bir şey. Biz e, İlk ateşlendiğimiz zamandan itibaren beraber başladık. E, dolayısıyla çok da güzel gidiyordu ama e, işte beraber ilerleyememenin getirdiği bir takım sıkıntılar var. Bugün e, dönüp arkama baktığımda çok güzel günler geçirdiğimi görüyorum.
Hı.
E, devamını istiyor tabii ki insan. Yani aslında birazcık bitmiş bir evlilik gibi. Dolayısıyla onun böyle bir yarısı duruyor yani bir yerde.
Peki mesela o dönemlerde hani hep grup olarak hareket ederken de ama şimdi tek başına devam ediyorsun. Hani e, neydi oradaki idolün, hani ne olabilmekti? Ne olabilmek değil aslında da neyi takdir ederdin grup olarak? Hani şu anda da böyle baktığında ayakta kalan, çok sevdiğin, e, dünya müziğinden ya da Türk, Türkiye'den e, kafandaki olmak istediğiniz grup var mıydı?
Yani dinleyip yok, olmak istediğimiz bu grup yoktu. Biz zaten olmak istediğimiz gruptuk. O isterdi ki çok büyüsün. Yani aslında şimdi benim kendi kendime yaşadığım o, o gururu, o çocuğu da mesela adam edebilseydik, o zaman o da başka bir motivasyon olacaktı.
Hmm.
Ee, dinlediğimiz, sevdiğimiz birçok e, grup var, birçok solo sanatçı da olduğu gibi ama bir şey olmak istemiyorduk. Biz tam olmak istediğimiz gibiydik.
Hmm. Peki görüşüyor musunuz hala grupla?
Tabii ki hala görüşüyoruz.
E, aranız iyi yani.
Çok iyi, çok destekliyorlar.
Hani aldı yürüdü bak görüyor musun biz grubu dağıttık ama falan diye böyle bir kıskançlık. Hani Erdem bak ne yaptı falan durumu.
Yok, yok, yok.
Var mı öyle şeyler?
Yok. Çok, çok destekliyorlar. Sürekli arıyorlar, e, takdir ediyorlar, arkandayız diyorlar.
Hmm.
Yani
Grup olmayı başaramadık ama iyi arkadaş olmayı başardık durumu mu yani?
ama biz zaten her şeyden önce çok iyi arkadaştık. E, halihazırda tesadüfen de müzik yapıyorduk. Yani e, gün içerisinde bütün vaktimizi beraber geçiriyorduk.
Hı hı.
E, bir de stüdyoya gidince de beraberdik ve müzik yapıyorduk. Biraz öyleydi yani aslında bir e, müzisyen ortaklığından ziyade zaten bir kardeşlik söz konusuydu.